Yasas. Yunanca artikelleri ne kadar iyi biliyoruz? Doğru kullanabiliyor muyuz? Bunu biraz tekrar edelim. Avrio Delio'nun Apokries. Yarın bitiyor. Ne bitiyor? Apokries. Karnavallar. Çoğul halde olduğunu nereden anlıyorum? Fiilimiz çünkü 3. çoğul da çekimlenmiş. O yüzden buraya ne yazacağım? Özne durumunda aynı zamanda. Evet mikron yota ile. apokries i apokries. Tikkates de. Ne oturuyorsunuz? Kafamın fiili ikinci çoğulda. Valte, apokriyatika, ruha, ke, ksekiniste, ya, glendi. Buraya kadar bakalım. Vazo fiili. Valte, apokriyatika, ruha. Ruha nötr çoğulda. Apokriyatika da nötr çoğulda. Yani karnaval kıyafetlerinizi giyiniz vazo fiiliyle kullanılır çok valte ikinci çoğul dolayısıyla ruha nötr çoğul olduğuna göre ta ta apokriyatika ruha ke ksekiniste ve başlayınız ya to glendi to glendi neden çünkü sonu yota ile bitiyor yine nesne durumunda burada da foreste kiriakatiko hamoyelo kepame Burada forao, giymek fiili kullanıldı. Sonra ne halde burada? Hamoyelo, evet. Nesne durumunda ve nötr. Kiriakatiko, pazar gülüşü. Yani hep pazar gülüşünüzü takınız, yani gülümseyiniz anlamında. Kepame ve gidiyoruz haydi anlamında. Namaste. Burada yine bir boşluk var. S buradaki. Odo. Adriano. Burada S yine boşluk plaka. Burada ne diyeceğiz? İmastenin. Burada e, iyi düşürebiliyoruz. Namaste olalım. Nerede? Bir şey caddesinde. Adriano caddesinde. Burada i o dostur. O dost kelimesinin artikeli. Dolayısıyla sondaki omikrona aldığını το ή τον Ιασμιόλος στην οδό Ανδριανού Ανδριανού τσάτισιντε ή σοκάντα στην πλάκα πλάκατα, Ανδριανού, σοκάντα όλα ποδήλατα, μοτοσυκλέτες αυτοκίνητα ταξί κόσμος, όλα έχουν μια γιορταστική όψη Μπορείτε να ποδήλατα sonu alfa ile bitiyor. nötr çoğul da ta podilata. Motosiklet e, bisikletler. Motosikletes. Yine burada da çoğul. Yine olamasteki e, yalın halde il motosikletes. Avtakinita ta avtakinita ta taksi. Yine taksi bu e, çekimlenmiyor. Ta taksi. Kozmos Osla bitiyor. Evet. Eril bir kelime. O kozmos. Ve dünya. Burada artık kalabalık diye çeviriyoruz. Ve kalabalık. Ola ehun. Hepsi. Mia yortastiki opsi. Yortazo. Kutlamak. Yorti. Kutlama. Yortastiki. Burada artık sıfat halde. E, kutlayan bir e, görünüşü var. Hepsinin bir kutlama görünüşü var. Görünümü var. Ya da sizeta me ya parti. Parti nötr bir kelime, yota ile bitiyor. Dolayısıyla ne yazacağız? to. sizi me yota parti. Parti hakkında konuşuyoruz. Ketis sonu isle bitiyor ve yeni yeniki halde bu e yine berazmeno sabato. Yani burada partinin Kimin partisi olduğunu söylüyor. Dolayısıyla dişi bir kelime olduğu için. Tis, ke, tis. Kio, e yine. Yani partiden bahsediyor. Bu e yine. To, perazmeno, savato. Savato, nötr, dö. Perazmeno, geçmiş. Geçmiş pazar yani geçen pazar. To, savato, sto demiyoruz. Burası to. o mikron ile yazılan to. Telika, apofasizume, nakatesume. Se, taverna, ovu. Athenas. Burada ne dedik? Sonunda apofasizume karar veriyoruz. Neye? Na Oturmaya nerede? Stin taverna tis odu Atinas. Atina sokağında yani caddesindeki tavernada oturmaya karar veriyoruz. I taverna dolayısıyla stin. Burası da ne olacak? Az önce söylediğimiz gibi tis odu. Atinas Atina, Caddesi'nin tavernasında. Yani Atina sokağı, Atina Caddesi'ndeki tavernada. Garsonia trehun sinehia yana eksiperetisun pelates ve, buraya kadar çevirelim. Garsonia trehun diyor bakın. Fiilimiz trehun. üçüncü çoğul şahısı da çekimli. Dolayısıyla burası i olamaz. Ne olacak? İ olamazsa çoğul halde ta. Ta garsonya, garsonlar, trehun sürekli koşuyorlar. Yana eksiperetti sun tus pelates. O pelates, tis pelates müşterilere hizmet etmek için eksiperetti sun yine çoğul halde üçüncü çoğul eksiperetto. Ke ve fonazun parangeliyes. İ parangeliya burada dişi ve hangi halde? Etiyeti iyi halde. fonazun tiz, ve siparişleri sesleniyorlar. Apomakria uzaktan. Yana kerdizun, chrono. Zaman kazanmaları için, zaman kazanmak için. Bu zaman kazanacak kişiler kim? Garsonlar. Kerdizo, burada üçüncü çoğun. Krasi, masvernik keyfi. Burada ne dedik? nötr. Tekilde, evet, tok şarap bize getiriyor keyif. Yani şarap bizi keyifli yapıyor. Prosopa, kozmu, yine harumena ve yelasta. Şimdi buradaki fiilimiz iğne. Harumena var, bir de yelasta var. Harumena neşeli ve yelasta gülümseyen, güler yüzlü. Prosopa, harumena, yelasta hepsi uyumlu. Ne olacak burada? Burası o yüzden evet ita olmaz. Ta ta prosopa. Yüzler ama burada kişiler diye çeviriyoruz bir diğer anlamı. Ta prosopa kişiler. Tu kozmu. Burası yeni olduğunu anlıyorum. Omikron y var. Tu kozmu kalabalığın kişileri, insanları. Yine harumena kayalasta. Neşeli ve güler yüzlü. Ora omuz. Pernay Gregora. Buraya kadar bakalım. Ora neydi? Saat. Iora omos pernai saat fakat geçiyor, hızlı geçiyor. Pernay Gregora hızlı geçiyor. Ama prepe ve prebi nafegume ve gitmeliyiz, ayrılmalıyız. Fevgu fiili. Avrio yarın proye masperimenun turli esmas. Yarın sabah bizi işlerimiz bekliyor. Şimdi burasını nasıl çevireceğiz? Proye neyle bitmiş? Yota ile. Dolayısıyla top proye. Mas peri menun. bizi bekliyorlar. Burada menun dediği için çoğul hali, üçüncü çoğul. Dolayısıyla bunun öznesi çoğul olması gerekiyor. Durliyes, idurliyes. idulia. tekil hali. Burada çoğul halde idulies. Mas işlerimiz bizi bekliyor. Bekliyorlar tabii ki gramer olarak lar diye çevirmemiz gerekiyor daha iyi anlayabilmemiz için. Lipon, hafta yasimera, taleme, sto epomeno vitaki, yasas.